Merhaba, bu videoda size bir kitabı tanıtacağım. E, dolayısıyla e, adı dünya çapında duyulmuş bir terör örgütünden de kısaca bahsedeceğim. Kitabın ismi I R A, yani İrlanda Cumhuriyet Ordusu, Irish Republican Army. Yazarı Daniel Finn, e, Türkiye'de e, Ayrıntı Yakın Tarih Yayın Evi tarafından yayınlanmış. Tabii yaptığım iş dolayısıyla ben bu terör örgütleri, bağımsızlık hareketleri vesairesine uzun yıllar ilgilendim ama I R A ile doğrudan ilgim iki bin sekiz yılında oldu. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında Londra'da görev yaptım. Bu sırada yerel gazetelere her gün sabah göz gezdiriyordum. Türkiye ile ilgili bir ya da bizimle ilgili bir haber varsa bununla ilgili e, konuları topluyordum. Tabii ulusal gazetelerin yanında bir müddet sonra yerel gazetelere de bakmaya başladım ve gördüm ki ya, e, Kuzey İrlanda'da her gün bir saldırı oluyor. Polis karakollarına bomba atıyorlar. Askeri birliklere roketle saldırıyorlar. Çok fazla ölüm olmuyor. Bir kişi ölüyor, iki kişi yaralanıyor vesaire ama hemen hemen her hafta bir olay oluyor. Ya dedim ki ya hani bu I R A bin dokuz yüz doksan sekizde Hayırlı Cuma Anlaşması'yla kendini feshetmişti. İşte onun siyasi uzantısı Sinn Féin e, İngiltere ile bir anlaşma yapmıştı. Hani terör bitmişti. Baktım ki terörün filan bittiği yok. Yani birileri bir anlaşma yapıyor. Anlaşmaya uymayanlar örgütün bir yeni fraksiyonunu kurup yoluna devam ediyor. Nitekim o dönemde eylemlerde hatırlıyorum. Şimdi internete de baktım. Hiç geçmeyen Independent I R A. Efendim inter, e, değişik yerlerde kaydı olan Real I R A. İşte bugünlerde e, hala varlığını sürdüren Contunuity I R A'yı, bir sürü I R A var. Yani hem bölünmüşler hem de e, eylemlerine hepsi ayrı ayrı devam ediyor. Tabii e, yani bir terör örgütüyle bir anlaşma yaptığınız zaman hani barış gelecek vesaire filan, e, onu gördüm ki İrlanda örneğinde öyle bir şey mümkün değil. Yani üç kişi buna uyuyor, beş kişi uymuyor, beş kişi uyuyor, üç kişi uymuyor. Olay böyle e, devam edip gidiyor. Şimdi kitaba gelirsek, kitap tabii e, tarihinden başlamış ve e, yakın zamana kadar özellikle anlaşma dönemi ve anlaşmadan sonra da bir e, süre devam etmiş konuları inceliyor. Kitabın I R A tarihi açısından güzel bir eser olduğunu söyleyebilirim. Yani çünkü e, mesela İngiltere ile İrlanda'nın anlaşmazlığının da bin yedi yüzlerde başladığını, bin yedi yüzlerin sonunda ayrılıkçı fikirlerin olduğu, bazı küçük ayaklanmalar oldu, bin sekiz yüzlerde bunun arttığı, Yani iç savaşa benzer savaşların yaşandığı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı çıkınca, bu savaşta İngiltere İrlanda'dan asker almaya kalkınca e, değişik örgütlerin ortaya çıktığı, bu örgütlerin sonra birleşerek I R A'yı oluşturduğunu filan anlatıyor. Kitap sıradan okuyucu için biraz ağır gelebilir çünkü birçok isim var. Örgüt liderleri, örgüt isimleri, yani e, biraz karmaşık bir konu. Kitap, karmaşıklık kitaptan kaynaklanmıyor, konu karmaşık. Dolayısıyla sıradan okuyucu okuyabilir ama biraz sıkılabilir. Ancak bu konularla ilgilenen güvenlik güçlerinden, efendim bu konularla ilgili ve özellikle I R A ile ilgili çalışma yapan akademisyenlerden bu kitabı okuyanlar faydalı olduğunu göreceklerini düşünüyorum. Şimdi e, kitaba kısaca bahsettikten sonra bu I R A nedir? Buna bahsedelim. Tabii İngiltere'nin, e, bugünkü İngiltere, biz İngiltere diyoruz ama değişik isimleri var. United Kingdom diyor mesela, Birleşik Krallık. Efendim Great Britain diyor. Coğrafyaya göre tanımlanan değişik isimleri var. Esas İngiliz dediğimiz işte Londra, yukarıda Newcastle'a kadar o e, Britanya adasının güneyi ve orta kısmı İngiltere. E, batı ve kuzeybatısı Galler. Kuzeyi İskoçya. Bir de yanında büyük bir ada var. İşte o da İrlanda adası. Bu İrlanda adasının kuzey kısmında oluyor bütün bu olaylar. Son yıllarda. Ama I R A'nın kuruluşu o kuzey kısmında yeni çıkan bir yapı değil. bin dokuz yüz on altı on yedi çatışmalarından sonra e, çıkan örgütler toplanıyor. bin dokuz yüz on dokuzda bir e, Irish Republican Army'yi kuruyorlar. Yani İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nu kuruyorlar. Bu bin dokuz yüz on dokuzdan yirmi ikiye kadar varlığını sürdürüyor. yirmi birde bağımsızlık anlaşması yapılıyor. Fakat o zaman Lloyd George var. Bizim Kurtuluş Savaşı'nda da her türlü çorabı örmeye çalışan İngiliz Başbakanı. Bunun manevralarıyla İrlanda'ya bağımsızlık veriliyor fakat kuzey bölümü İrlanda'dan koparılıyor. Özel bir yapı halinde İngiltere'ye bağlanıyor. Neden? Çünkü İngilizler bin yedi yüz bin sekiz yüzlerde bu İrlandalıların ayrılacaklarını görünce e, Katolik olmayan işte İngiliz kökenli, ne bileyim İskoç kökenli vesaire insanları tutup İrlanda'nın kuzeyine yerleştirmişler. Aynı bu yerleşimci vasıtasıyla bir toprağı ele geçirmenin e, uygulamalarından bir tanesi. İngiltere e, aynı şeyi Amerika'da yapmıştı. İşte İsrail bugünkü Filistin toprakları üzerinde yaptı. Bir yere bir nüfus yerleştiriyorsun. Bir müddet sonra o nüfusa dayanarak oranın kendinin olduğunu iddia ediyorsun. Bunu yapıyor. Burada diyor nüfus çoğunluğu e, işte şey bize müzayir, bizim gruptan. Onun için burayı ayıracağım. O zamanki e, I R A da bunu kabul ediyor. Fakat Herkes kabul etmiyor. bin dokuz yüz yirmi ikide bu I R A, yani Old I R A diyorlar buna, eski I R A kapanıyor. Yerine Kuzey İrlanda ağırlıklı, Kuzey İrlanda'nın da e, İrlanda'ya bağlanmasını isteyen I R A kuruluyor. Bu bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz altmış dokuza kadar eylemlerine devam ediyor. Tabi bu arada iç savaşlar yaşanıyor. Örgütler arasında savaşlar yaşanıyor ve bir ayrılık meydana geliyor bin dokuz yüz altmış dokuzda. Bir grup ayrılıyor ve kendisine provisional, yani geçici I R A diyor. Geriye kalanlar da official, yani resmi I R A ismiyle devam ediyor. Bu iki örgüt birbiriyle çatışıyor. Resmi I R A biraz geri planda kalıyor. İşte liderlerin vesairesinin öldürülmesiyle. Bundan sonra bu e, Hayırlı Cuma Anlaşması'na kadar olan, doksanların sonuna kadar olan süreci yürüten ağırlıklı olarak bu geçici I R A. Sinn Féin'le e, beraber hareket eden siyasi parti, partiyle beraber hareket eden bu. Tabi bununla da kalmıyor. bin dokuz yüz seksen altıda bir bölünme daha yaşanıyor. Contunuity I R A. Ya anlaşma yapılacak, ateşkesler filan var. Anlaşmaya karşı olanlar bir örgüt daha kuruyorlar. Real I R A. Gerçek I R A. Ve iki bin on ikide de New I R A kuruluyor. Yani örgütle anlaşma yapılmaya yaklaştıkça yeni I R A'lar türüyor ve örgüt içinde de bölünmeler her zaman var. Bunun sebebi ne? I R A'nın te- temel e, tabanı oradaki Katolik nüfus. Evet. Ee, ve ideolojisi de şöyle bölünüyor. Milliyetçilik var, İrlanda, İrlanda milliyetçiliği, mezhepçilik var. Hani hep bizde din savaşlarını İslam, Orta Doğu'daki IŞİD'e mışıt'a yüklüyorlar ama I R A Savaşı bir din savaştır. Katolik ideolojisini belirleyen, Katolik mezhebini benimseyen insanların ee, daha çok ağırlıklı olarak katıldığı bir e, örgüt bu. Yani olayların milliyetçilik boyutu var, dini boyutu var, mezhepsel boyutu var. Öte yandan ideolojik boyutu var. Yani I R A içerisinde e, bölünmeler de işte milliyetçi mi olacağız, so- sosyal demokrat mı olacağız, Marksist mi olacağız diye ideolojik farklılıklar da var. Bir ilginç konu daha şu, biz hep işte I R A var, terör yaratıyor vesaire, hep orada siviller ölüyor, şunlar bunlar bu şekilde dünya kamuoyuna yansıtılıyordu. Oradaki İngilizlerin, yani Kuzey İrlanda İngiliz nüfusunun da terör örgütleri var. Onlar da saldırıyorlar. Onlar da insan öldürüyorlar, sivilleri öldürüyorlar, Katolikleri öldürüyorlar, kilise basıyorlar, kilise, kiliseleri şey yapıyorlar. Ve bu olayın e, her yıl bir yürüyüşleri var. İşte turuncu deniyor bu İngiliz taraftarlarına. Turuncularla bu İrlandalı olanlar e, her yıl silahlı olmasa da silahsız çatışma kavgalara vesairelere giriyor.
Yani İrlanda olayı bizim dışarıdan böyle yüzeysel olarak baktığımız gibi tek taraflı bir olay değil. E, iki taraflı, hatta çok taraflı bir olay. Birçok e, yavru örgütler var ve hala I R A bitmiş değil. İngilizler anlaşma yapmış olmasına rağmen yarın bir gün dünya şartları, İngiltere şartları ne olur belli olmaz. Aynı şekilde o yavrulayan işte New I R A'lar, Real I R A'lar, Independent I R A'lar, Continuity'ler e, eylemlerini arttırıp tabanlarını genişletip gene eski döneme bitebilir. Yani buradan benim anladığım şu: terör virüs gibi. Tamamen öldürmek mümkün. Hani öldürmezseniz, tamamen yok etmezseniz mutasyon geçiriyor. Sürekli yeni versiyonlarıyla hayatınıza devam ediyor. Dolayısıyla virüsü yaratan ortamı yok etmek lazım ve virüsü tamamen yok etmek lazım. İrlanda'da bunun olmadığını görüyoruz. Tekrar videoyu tamamlarken şunu söylüyorum. Evet, kitap sıradan okuyucu için birçok isim geçtiğinden, biraz da karmaşık olduğundan, tarihten de sıkılan varsa sıkıcı olabilir. Ama konuyla ilgili akademisyen, asker, polis, efendim, e, jandarma, işte istihbaratçı, bunlar için e, önemli bir kaynak niteliğinde benim açımdan. Hepinize saygılar, selamlar sunarım.